Hayatının her anını insanlığa hizmet edebilmek, insanların İslam'ı anlamaları ve yaşamaları için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan geçiren Galip Efendi Hazretlerinin her ayın ilk pazarında yaptığı sohbetlerinden hanımlar da yararlanmaktadır. Camide kendilerine ayrılan özel bölümde sohbeti dinleyen hanımlar, sohbet bitiminde beylerin camiden ayrılmasından hemen sonra yine kendilerine ayrılan özel bölümde öğrenmek istedikleri konularda Galip Efendi Hazretlerine danışabilmektedirler. Galip Efendi Hazretleri bütün insanlığı manevi vazifesinden istifade etmeye çağırmaktadır. Allah onun şefaatinden bizlere mahrum etmesin. Amin.
Sefa geldiniz. Allah daim eylesin. Samimiyetinizi Rabbim bozmasın. Rabbim zikrinden, fikrinden bizlere uzak tutmasın. Kusurlarımızı affeylesin. Evet, aciziz, biçareyiz. Ondan başka kapımız yok. Yalvaracak hiçbir yerimiz yok. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, müferridun ilerlediler. Müferridun sebkat ettiler. Müferridun nedir ya Resulallah? Allah'ı çok zikreden erkekler ve kadınlar sebkat ettiler, ilerlediler. Müjde. Hayır yok. Rahmet-i ilahiyle ayrılık yok. Erkek de kazanıyor, kadın daha fazla kazansa iyidir. Çünkü kadının yükü daha fazladır erkekten. Allah daha göre kış veriyor. Onun için tebrik ederim, müjdelerim. Rabbime samimi olalım. Peygamberimiz Efendimiz'in getirdiği ahkama da samimi olalım. Biz şeriatı böyle görüyoruz, bu şeriatın dışına çıkmayalım. Yani karanlık gösterilen şeriatı kabul etmiyoruz. Bizi teknolojiden, medeniyetten, insanlıktan uzak tutan, Allah'ı bir zulüm makinesi gibi gösteren şeriattan kabul etmiyoruz şeriatı. Şeriatı. Hakikat zahire yansıdığı zaman alt isim şeriat. Hakikat zahire yansıdığı zaman, hakikatin tecellisidir şeriat.
Marifet, hakikat, tarikat, şeriat, marifet, şeriat, hakikat, şeriat, şeriatsız olmaz. Ne demek şeriat? Emr-i Peygamber Efendimiz'in getirdiği, bizlere tebliğ ettiği. Biraz kardeşliği maalesef biz anlatamıyoruz. Onlardan duyuyoruz kardeşliği. Ne lazım? Ne ya? Onun için dedikodudan uzak durun. Vazifelerimize dikkat edelim. Samimi olalım. Evet. Çünkü samimiyet dervişin virdisindedir. Derste ne kadar itham gösteriyorsa derviş Allah'a karşı o kadar samimidir. İyi anlıyor musunuz? Heh. Efendilerinize hürmette kusur etmeyin. Çocuğumuz, çocuğumuz Allah'ın emanetidir. Onları güzel terbiye edin, incitmeden götürün. Onun için ilim lazım, işte ilim, irfan lazım. Bugün çocuklarımızı terbiye edemedik, acizlik geçiriyoruz dünya. Bakın, yapamadılar evlatlarımızı terbiye. İnşallah. Kendimiz olgun olalım ki çocuklarımıza da Allah'ın Resulü'nü öğretelim. Cehennemi göstererek, sevdirerek, Allah'ı sevdirerek, Peygamber Efendimiz'i sevdirerek götürelim. Gerçek bu. Allah cümlenizden razı olsun. Allah adetinizi artırsın. E niye yapalım? Yeni kızlarla bu kadar geliyorsunuz. Yoksa inanıyorum ki çok çok hanım kızlarımız, dervişimiz var. Erkeklerimiz keza öyle. Allah ayağınıza, her adımınıza hak sevap ihsan etsin. Evet, dua ediyorum. Bu acizin inşallah duası kabul olur. Ya hepinizi evladım olarak candan seviyorum. Evet. Peki, Allah cümlenize razı olsun. Evet, hadi. İşiniz rast gelsin. Hadi.